Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle 2017 TYT fizik sorularını çözeceğiz. Umarım beğenirsiniz. Birinci soru. Kaan ile Zeynep yolda yürürken yüzük buluyorlar. Bu yüzük saf altından yapılmıştır hipotezini ortaya atıyorlar. Bu hipotezin çürütülmesinde ya da desteklenmesinde yüzüğe ait niceliklerden hangisi tek başına kullanılmalıdır arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar dikkat edersek kütle, hacim, sıcaklık, ağırlık hiçbir tanesi madde için ayırt edici bir özelliğe sahip değil. Burada yalnızca öz kütle maddeler için ayırt edici özelliktir. O yüzden bu altının saf olup olmadığını öz kütlesine bakarak anlayabiliriz arkadaşlar. Cevabımız öz kütle olacak. Bir de şunu belirtmekte fayda var arkadaşlar. Altının öz kütlesi 19.3 gram bölü santimetre küptür ve bu altına özel bir değerdir. Mesela öz kütlesi 19.3 gram bölü santimetre küp olan başka herhangi bir element yoktur. O yüzden öz kütle maddeler için ayırt edici özelliktir. Buna bakarak maddenin gümüş mü, altın mı, demir mi olduğunu, saf mı değil mi bunu anlayabiliriz arkadaşlar. Geçiyorum. İkinci soru. İkinci soruda bu da tabii 2017 TYT sorusu. İkinci soruda diyor ki ne? Isı ve sıcaklıkla ilgili 3 tane yargı vermiş bana. Bunların hangileri kesinlikle doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar birinci öncülde bir maddeye ısı verildiğinde sıcaklığı artar demiş. Bu öncül her zaman doğru değildir arkadaşlar. Madde hal değiştirdiği zaman ne kadar ısı verirsem vereyim sıcaklığı herhangi bir şekilde artmaz. Mesela sıcaklık ısı grafiğini ele aldığım zaman şöyle bir grafik olsun arkadaşlar. Tamam, şu aralıklarda benim sıcaklığım artıyor ama şu aralıkta bak ısı değerim artmasına rağmen benim sıcaklığım burada sabit. Burada madde hal değiştiriyordur arkadaşlar. Hal değiştirdiğim zaman ısı miktarı ne kadar artarsa artsın sıcaklığım sabit kalır. Peki verdiğimiz bu ısı nereye gider? Bu verdiğimiz ısı madde molekülleri arasındaki bağları kopartmaya harcanır arkadaşlar. Bunu da belirtelim. Şimdi ikinci öncülde diyor ki ne? 40 santigrat derece 20 santigrat derecenin iki katıdır. Buna bir bakalım arkadaşlar. Şimdi sayısal olarak tamam 20 40'ın yarısı yani 40 20'nin iki katı ama şunu bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Sıcaklık birimimiz santigrat derece değildir. Santigrat derece kullanamayız. Sıcaklık birimimiz Kelvin'dir. Kelvin'dir arkadaşlar ve iki sıcaklığı karşılaştırabilmemiz için öncelikle bunları Kelvin'e çevirmemiz gerekiyor. Kelvin'e nasıl çeviriyorum peki?
Bana verilen santigrat derece değerinde verilen sıcaklığa ben 273 ekleyerek Kelvin'e geçiyorum arkadaşlar. Şimdi dikkat edersek o zaman 40 artı 273 ne yaptı arkadaşlar burada? 313 değil mi? Aynen öyle. Peki 20 artı 273 ne yaptı? Arkadaşlar 293 yaptı. O zaman 313 293'ün iki katı olmadığına göre demek ki 40 santigrat derecede 20 santigrat derecenin iki katı değildir arkadaşlar. Şu öncülümüz yanlış. Birinci öncül yanlış. İkinci öncülümüz de yanlış. Dediğim gibi sıcaklık birimi Kelvin'dir arkadaşlar. O yüzden santigrat derece cinsinden verilen bir sıcaklığı Kelvin'e çevirmemiz gerekiyor. Şimdi geldik üçüncü öncüle. Üçüncü öncülde de diyor ki ne? Dışarıda bekletilip ısıl dengeye ulaşmış bir maddenin, masanın özür dilerim, demir ve tahta kısımlarının sıcaklığı aynıdır. Şimdi bak burada ısıl denge lafı olayı bitiren laftır arkadaşlar. Isıl dengeye gelmiş bir maddenin, bir cismin her noktasındaki sıcaklığı aynı olmak zorundadır. Zorundadır. Dengeye gelmişsin sonuçta yani. Dengeye gelmişsem, ısıl dengedeysem eğer sıcaklık değerim tahta da olsam, demir de olsam, yani hangi maddeden yapılmışsam yapılayım, her noktadaki sıcaklığım aynıdır arkadaşlar. Bunun da cevabı yalnızca 3 olacak. Umarım beğenmişsinizdir. Geçiyorum. Şimdi bu da arkadaşlar 2017 TYT 3. sorusu arkadaşlar. Şimdi bakalım bize ne diyor? Onu bir inceleyelim. Şimdi bize K ve L cisimleri verilmiş. K ve L cisimlerinin ağırlıkları verilmiş ve K ve L cisminin hacimlerinin birbirine eşit olduğunu bize söylemiş. VK eşittir VL demiş. K ve L cisimleri özdeş dinamometrelerle, dinamometre neyi ölçerdi arkadaşlar? Kuvvet ölçerdi. Onu da belirteyim. S ve T. Şimdi özdeş dinamometrelerle S ve T sıvılarına batırılıyorlarmış. Dinamometrelerin gösterdiği değerler eşit ve 15 Newton'muş. Aynı değeri gösteriyorlarmış arkadaşlar bunlar. O zaman diyor bana sıvıların öz kütleleri oranını bir zahmet söyle. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu cisim üzerinde etki eden kuvvetleri K cismi gösteriyorum. Yukarıya doğru dinamometremde okunan bir değer var. Ben ona D diyorum. Değil mi? Bir de yukarıya doğru bana etki eden bir kaldırma kuvveti var arkadaşlar. Bir de benim aşağı doğru neyim var arkadaşlar? Cismimin ağırlığı var GK. Doğru mu? Doğru. Şimdi şunu da bilmem gerekiyor. Kaldırma kuvveti formülü FK eşittir V batan çarpı D sıvı çarpı G'dir arkadaşlar. G burada yer çekimi ivmem, D sıvı sıvının öz kütlesi, V batansa cismimin hacmi.
Şimdi geldim şuna arkadaşlar. O zaman bu cisim için, K cismi için ne yazabilirim arkadaşlar? K cismi için yukarı giden kuvvetler aşağı giden kuvvetlere eşittir. O zaman yukarıda ne var? FK var. Kaldırma kuvveti artı dinamometremin üzerinde meydana gelmiş bir kuvvet var. Onu D ile gösterdim. D. Bunlar neye eşit? Aşağı çeken kuvvetlere eşit. Aşağıda kim var? Yalnızca benim K cismimin ağırlığı var arkadaşlar. Kaldırma kuvvetini şu şekilde açarsam cisimlerimin hacimleri de birbirine eşitmiş. Ben bunlara V, V diyorum. O zaman tamamı battığına göre V batanın benim burada V. D sıvı S sıvısının öz kütlesi çarpı G artı dinamometremin gösterdiği değer 15'miş. 15 eşittir. Cismimin ağırlığını bana vermiş 25. 25'i de buradan yazdım. O zaman ne oldu? Bak dikkat edin arkadaşlar. V çarpı D sıvı çarpı G 15'i karşıya atarsam 10 Newton'a eşitmiş arkadaşlar. Bu burada kalsın. Şimdi geldim ikinci sıvıma. L sıvısı üzerindeki kuvvetleri de gösteriyorum arkadaşlar. Yukarıya doğru aynı şekilde dinamometremin bir gerilme kuvveti var. Ona da D diyorum. Yukarıya doğru bana etki eden bir kaldırma kuvvetim var. FK. Aşağıya doğru ise sadece L cismimin ağırlığı var. O zaman yukarı giden kuvvetler aşağı giden kuvvetlere eşittir mantığıyla yukarıya doğru F kaldırma kuvveti artı dinamometremde oluşan gerilme kuvveti var ve aşağı doğru da benim cismimin ağırlığı var. Hacimlerim eşit olduğu için bunun için yazarsam V çarpı D sıvı. Hangi sıvı? T sıvısı. O zaman DT çarpı G artı dinamometremin gösterdiği değer 15'ti. Eşittir. GL'yi kaç vermiş bana ağırlığımı? 30 Newton vermiş arkadaşlar. Yazdım. Buradan V çarpı DT çarpı G 15'i karşıya atarsam 15 Newton'muş arkadaşlar. Şimdi getir. Getir. Her ikisini alt alta yaz. Taraf tarafa oranla. Getirip şuraya yazıyorum bak. O zaman V çarpı DS çarpı G. Neye eşitti? 10 buldum. Değil mi? Diğeri V çarpı DT çarpı G. Onu ne buldum arkadaşlar? Onu da 15 buldum. Oranla gitsin bunları. Aha da G'ler, V'ler, G'ler, V'ler aynı. Bunları da 5'e bölersem arkadaşlar burada kaldı 2, burada kaldı 3. O zaman bak dikkat et. DS bölü DT dediğim şey ne oldu arkadaşlar? 2 bölü 3 oldu. Bu kadar da kolay, net elde ediliyor arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. Geçiyorum.
Şimdi bir de şöyle bir yorumsal bir soru tipi var arkadaşlar karşımızda. Diyor ki ne? Abi birinci şeklim var, ikinci şekil var. Birinci şekilde X cismini K sıvısına atmışım. Daha sonra da ikinci şekilde de L sıvısında Y cisminin üzerine X cismini koymuşum. Hangileri doğru olabilir demiş arkadaşlar. Olabilirli bir soru. Şimdi dikkat ederseniz birinci şekilde X sıvısı K sıvısı içerisinde yüzüyor. Yüzüyorsa demek ki dibe bak, askıda kalsaydı DK yani K sıvısının öz kütlesiyle X'in öz kütlesi birbirine eşittir diyecektim. Veya batsaydı, yani dibe çökseydi, hani şuraya bir yere gelseydi X'inki K sıvısınınkinden büyüktür diyecektim. Ama yüzdüğüne göre o zaman burada şunu söyleyebilirim arkadaşlar. K sıvısının öz kütlesi X sıvısının öz kütlesinden bir kere büyük. Doğru mu? Doğru. Şimdi geldim ikinci şekle. İkinci şekle geldim. Şimdi ikinci şekilde birkaç tane yorum yapacağız. Şimdi mesela nasıl yorum? Şimdi bir kere şunu söyleyebilirim bak. Mesela bunlar birbirlerine yapıştırılmadan X Y'nin üzerine koyulmuş. Dikkat edersin yani burada yapıştırılmadan demiş, bunu onu söylemeyi unuttuk. Şimdi yapıştırılmadan koyulmuşsa şimdi X cismi yukarıya çıkmadığına göre, değil mi? X cismi yukarıya çıkmadığına göre o zaman L sıvısının öz kütlesi X'inkinden büyüktür diyemem. Değil mi? Evet diyemem. Şimdi o zaman X ile L sıvısını karşılaştırırsam şunu söyleyebilirim. Bu şekilde kalmış olabilir. Yani bu şekilde kalmışsa eğer o zaman L sıvısının öz kütlesi X sıvısının öz kütlesine eşittir diyebilirim. Ya da batmaya çalışmıştır. Yani batmaya çalışmıştır. Batmaya çalıştığı için de batmaya çalışmıştır. Y ama izin vermemiştir. Bak Y burada. Y batmasını engellemiştir. O zaman şunu da söyleyebilirim. X sıvısının öz kütlesi L'ninkinden büyük olabilir. Büyük olabilir. Doğru mu? Doğru. Şimdi Y ile şeyi karşılaştırayım. Y ile L sıvısını karşılaştırırsam şimdi L'nin öz kütlesi eğer ki ne sıvının öz kütlesinden büyük olmuş olsaydı bunlar yapıştırılmadığı için yapıştırılmadan o zaman dibe batardı değil mi? Yani Y'nin öz kütlesi L'ninkinden, L sıvısınınkinden büyük olsa ben bunun dibe çökmesini beklerdim. Ama dibe çökmemiş değil mi? O zaman dibe çökmemişse bir kere şunu söyleyebilirim bak. Y ile L arasında bir ilişki kurmak için söylüyorum bunu. L'nin öz kütlesi Y'ninkine eşit olabilir. Değil mi? Y'ninkine eşit olabilir. Ya da bu cisim yukarıya çıkmak istiyordur. X buna izin vermiyordur. Ya da şu da olabilir. Bak şu da var. Şunu ona da umarım. Yani Y çıkmak istiyordur yukarıya doğru ama X burada olduğu için X bunu engelliyordur. Y çıkmaya çalışıyorsa o zaman L'nin öz kütlesi yani Y'ninki L'ninkinden küçüktür ki Y yukarıya çıkmak istiyordur. O zaman şunu söyleyebilirim. L de Y'den aynı zamanda büyük de olabilir. Doğru mu? Doğru. Şimdi geldim şıklarıma. Diyor ki ne birinci K L'ye eşit olabilir mi? Şimdi K L'ye eşit olabilir mi? Yani bir kere şunu düşünmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bir kere burada K X'ten büyük, değil mi? Evet, K bir kere X'ten büyük. Şimdi L ile X arasında biz nasıl bir ilişki kurduk? Şimdi X üzerinden gideceğim ki K ile L arasında bir ilişki yakalayabileyim. Şimdi L dedik ki ne? X'e eşit olabilir. Değil mi? L X'e eşit olabilir. Ya da X L'den büyük olabilir. X L'den büyük olabilir. O zaman DL eşittir DK eşittir DL olması bir kere imkansız gibi bir şey. İmkansız gibi bir şey. Ha şu olsaydı mesela DK eşittir DX olmuş olsaydı ya da büyük eşit olsaydı o zaman bu öncül doğru derdik. Bu o yüzden yanlış. Çünkü niye? K buradan X'ten büyük. Büyük. Ha K şöyle olsaydı mesela DK eşittir efendime söyleyeyim DX olmuş olsaydı şimdi X üzerinden K ile L arasında bir ilişki yakalayabilirdim. Çünkü burada X L'ye eşit ya. Aynı zamanda K da X'e eşit derdim. Buna doğru olabilir diyebilirdim. O yüzden bu öncül yanlış arkadaşlar. İkinci öncülü ele aldığım zaman dx eşittir dy demiş. Şimdi bak dikkat et. Bak burada L X'e eşit. Burada da abi L aynı zamanda Y'ye eşit. Değil mi? Olabilir mi? Olabiliyor işte yani bak bunu yazdık yani ilk başta. O zaman bu olabilir. Evet. X L'den büyük. Bak dikkat et. Bunu yazdık zaten. X L'den büyük de olabilir dedik. Aha da bu işte. Aha da bu. Bütün öncülleri çıkarttık. O zaman bu da olabilir arkadaşlar. Hangisi olabilir diyor. Bu ikisi olabilir arkadaşlar. O zaman benim cevabım ne olacak abi? Cevabım 2 ve 3 olacak. Umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Geçiyorum bir başka soruya arkadaşlar. Geçtim. Ya adamların sorduğu dandik soruları görüyor musunuz arkadaşlar? Yemin ediyorum yani şaka gibi. Gerçekten de çok basit sorular sormuşlar arkadaşlar. Şimdi şehirler arası bir yolda hareket halinde olan iki aracın ön panelindeki göstergeler 90 km bölü saati değerini göstermektedir demiş. Bu göstergelerin ikisi de doğru çalıştığına göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar ya biz bunu kafadan bilmen gerekiyor zaten bir kere. Arabaların o gösterge değeri her zaman senin süratini gösterir. Her zaman süratini gösterir. Sürat neydi arkadaşlar? Sürat toplam alınan yol bölü toplam zamandı. Bak şuraya yazıyorum. Sürat Alınan yol bölü zamandır. Anladınız mı? Evet, o yüzden hani o ön düzenekte gösterilen değer her zaman sizin süratinizi göstermek zorundadır. İki otomobilin sürati aynıdır. Göstergelerin ikisi de aynı gösterdiğine göre, doğru çalıştığına göre bu göstergeler, o zaman bu doğru. Peki iki otomobil de aynı yönde gitmektedir. Şimdi iki otomobil aynı yönde gitmektedir. Ya gidiyor da olabilirler, gitmiyor da olabilirler. Bana hangi yönde gittikleriyle ilgili herhangi bir şey söylememişler. O zaman kesinlik sorduğu için bana buna kesin bir şey söyleyemiyorum arkadaşlar. Bu da yanlış. Şimdi iki otomobil de hızı aynıdır. Şimdi bak. Şimdi peki süratlen, bu da yanlış. Niye? Şimdi süratlen hız arasında şöyle bir fark var arkadaşlar. Hız dediğim şey yer değiştirme bölü zaman. Doğru mu? Yer değiştirme bölü zaman. Bu doğru. Şimdi şöyle düşün. Bu otomobil buradan başladı harekete. Yani sen şimdi bunun ilk konumunu biliyor musun? İlk konumunu bilmiyorsun. Sallıyorum, orası A noktası olsun. Bu cisim buradan harekete başladı. Şu B noktasına geldi. Tamam mı? Şimdi bu B noktasına geldi. Şu B noktasına geldi arkadaşlar. A noktasından başladı. B noktasına geldi. Bu tarafa doğru sallıyorum. X kadar yol almış oldu. Değil mi? Şimdi dikkat et bak, benim başlangıç noktam burası sıfır noktam. Ama sen şöyle düşün. Bu 90 kilometre bölü saatlik. Ya mesela bu cisim bu adam B'ye geldi ya. B'den A'ya geldiği zaman tekrardan ya bunun yer değiştirmesi sıfır. Değil mi? Yer değiştirmesi sıfır. Ben bunun hızına sıfır mı diyeceğim? Ama adam bana 90 kilometre bölü saat demiş. Yani o yüzden bunun hızı değildir arkadaşlar. Yani hızla ilgili bir yorum yapamıyorum arkadaşlar. Üzgünüm. O yüzden bunun cevabı ne olacak? Yalnızca 1 olacak arkadaşlar. Evet, umarım anlamışsınızdır. Umarım anlatabilmişimdir. Evet, yani hızla sürat arasında böyle bir fark var arkadaşlar. Sürat dediğim şey toplam alınan yol bölü zamandır. Ama hızsa yer değiştirme bölü zamandır arkadaşlar. Mesela bak şu A'dan B'ye gittiğim zaman tekrardan B'den A'ya geldiğim zaman yer değiştirmem bak burada sıfır oluyor. O zaman benim buradaki hızım sıfır olur. O zaman bu gösterge ben sıfır mı? Sıfır dememiş işte bana. O zaman o gösterge sürat göstergesidir arkadaşlar. Evet, bunu da geçiyorum. Son soru arkadaşlar. Ya bu çok, yani mesela bu hızla ilgili bu soru çok saçma bir soru. Dikkat ederseniz yani 2017'de sorulan sorular arkadaşlar. Yani 3 yıl önce ne kadar kolay sorduklarını görün. Ufak tefek bilgilerle bir netle nasıl netler elde ediliyor siz görüyorsunuz. Şimdi bana ne vermiş arkadaşlar? Bir cisim vermiş. Cismin hareket yönü şu maviyle gösterdiğim yön. Yani bu tarafa doğru cisim hareket ediyor arkadaşlar. Tamam.
Diyor ki ne? Cisim bir miktar hareket ettiğine göre. Şimdi bu kuvvetler üzerime etki ediyor. Bu tarafa doğru bana bir D kuvveti etki ediyor. FD kuvveti etki ediyor. Yukarıya doğru bana bir F N yani tepki kuvveti etki ediyor. Bir de yolla cisim arasında sürtünme kuvveti bana etki ediyor. Şimdi diyor ki ne? Cisim bir miktar hareket ettiğine göre cisim üzerine etki eden hangi kuvvetler fiziksel anlamda iş yapmıştır diyor arkadaşlar. Şimdi fiziksel anlamda iş yapabilmem için kuvvet doğrultusunda bir yol almam gerekiyor. Şimdi yapılan iş kuvvet çarpı alınan yoldur arkadaşlar. Şimdi ben fiziksel anlamda, bir daha söylüyorum, bu çok önemli arkadaşlar. Fiziksel anlamda iş yapabilmem için kuvvet doğrultusunda hareket etmiş olmam gerekiyor. Şimdi bak, benim cismim sağ tarafa gidiyor ama tepki kuvvetim yukarıya doğru ya arkadaş. Şimdi kural ne? Hareket yönümde yol aldıracak bana. Ya cisim, ya kuvvet yukarıya uygulanıyor, cisim ama sağa gidiyor. Şimdi hareket yönünde kuvvet uygulanmış mı bana? Hayır. Hareketime dik bir şekilde bana bir kuvvet uygulanmış. O zaman Fn dediğim şey herhangi bir iş yapmaz. İş yapmaz. İş yapmaz arkadaşlar. Aynen öyle. Şimdi geldim FD'ye. Ya FD şimdi ya hareket yönüm sağ taraf, uygulanan kuvvet de sağ taraf. Bu adam pozitif yönde bir iş yapar arkadaşlar. Bu adam iş yapar. Hem de pozitif yönde iş yapar. Evet. Peki sürtünme kuvveti? Şimdi bak. Hareket yönüm sağ taraf. Bak sağ taraf. Uygulanan kuvvet sol taraf. Şimdi doğrultu üzerinde mi? Doğrultu üzerinde. Ya hangi yöne uyguladığı önemli değil. Benim doğrultum sonuçta şu taraf değil mi? Yani doğrultu, yani şu benim doğrultum. Şu çizgi. Bak şu çizgi benim doğrultum arkadaşlar. Benim cismimin sağa gitmesi veya sola gitmesi önemli değil. Önemli olan kuvvet doğrultusunda iş hareket etmiş miyim? Etmişim. Sağ tarafa gidiyorum. Kuvvet de sol tarafa bana etki ediyor. Burada sürtünme kuvvetinin yaptığı işten bahsedebiliyorum arkadaşlar. O da Fs çarpı X'tir. Burada eksi. Eksi demek zorundayım. Neden eksi? Bu negatif yönde iş yaptığını belli eder arkadaşlar. Yani ısıya, enerji ısıya dönüşmüştür. Benim üzerimde yani iş negatif yönde yapılmıştır anlamına geliyor. O zaman Fs de benim üzerimde iş yapar arkadaşlar. Önemli olan neydi arkadaşlar? Alınan yol kuvvet doğrultusunda olduğu sürece ben fiziksel anlamda iş yaparım.